Dış politikamızda ne gibi değişiklikler düşünüyorum? Her şeyden önce tavrımız şimdikinden çok farklı olacak. Bağırıp çağırma, boş tehditler savurma bizi diğer ülkelere karşı güçlü göstermez. Ama bu gibi tavırlar bizi onların gözünde küçük enişte rolüne sokmaktan başka bir işe yaramıyor. Tam tersi olacak. Sakin olacağız, bağırıp çağırmayacağız ama hakkımızı da arayacağız. Böylece sesimizi biraz bile yükseltsek insanlar ciddi bir şey olduğunun farkına varacaklar. Yani her şeye bağıran, dolayısıyla da öğrenciler tarafından ciddiye alınmayan badem bıyıklı ilkokul hocası gibi olmayacağız. Avrupa Birliği'ne nasıl gireceğiz? Avrupa Birliği'ne girmeyeceğiz. Bunun iki sebebi var. Birincisi, Avrupa Birliği'ne bizim girmemiz çok çok zor. İmkansıza yakın. Gerçek anlamda girmemiz yani. Neden? Nüfusumuzdan dolayı. Nüfusumuz çok fazla. Ve Avrupa Birliği çok çok iyi biliyor ki bizi birliklerine alırlarsa kendi ülkeleri dolup taşacak. O yüzden de alma ihtimalimiz var derken bile bize yalan söylüyorlar. Bu birinci sebep. Yani şeyler falan çok önemli değil. Zihniyetimiz farklı, işte biraz daha medeni... Hayır hayır. seksen milyon kişiyiz. Sebep bu. Bu birinci. İkincisi de biz de girmeyi düşünmeyeceğiz. Neden? Terör örgütlerini kendi ülkelerinde barındıran, onlara özgürlük savaşçısı diyen, birçoğu Türkiye'deki terör örgütlerine terör örgütü bile demeyen ülkeler eğer bu birliğe girersek bize dikte edebilecek. Böyle bir şey kabul edilemez. İkincisi de güçlendikten sonra Avrupa Birliği'nden çıkan ülkelere bakın. Neden bunu yaptılar? Çünkü gerçek anlamda güçlü bir ülkeyseniz Avrupa Birliği aslında sizin sırtınızda bir yük. Biz eğer güçlü bir ülke olmayı düşünüyorsak o zaman Avrupa'nın kapısına beklemeye ihtiyacımız olmamalı zaten. Bunun yerine Schengen Birliği'ni düşünüyorum. Bunun için başvuracağız. Schengen Birliği Avrupa Birliği ile birebir örtüşmüyor. Avrupa Birliği'ne üye olmayan ülkelerin bazıları Schengen Birliği'ne üye. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Eğer pasaportunuz varsa kısa süreli kalma olarak dolaşabiliyorsunuz bu ülkelerde. Buna başvuracağız. Eğer ekonomik olarak güçlenirsek, itibarımız yükselirse bunu oldurabileceğimize inanıyorum. Ama olduramazsak da çok büyük sorun değil. Bundan daha önemli düşündüğüm bir birlik, Türk Cumhuriyetleriyle yapacağımız olan Türk Birliği. Bunu milliyetçilerin oylarını almak için söylemiyorum arkadaşlar. Bazılarınız şunu sorabilir. Bu Türk Cumhuriyetlerinin durumları çok iyi değil. Bunlarla birlik olup ne yapacaksın? Yine büyük düşünmemiz lazım arkadaşlar. Bunların hiçbir şey olmasa bile insanları var bir. İkincisi de alanları var. Bizler kendi ekonomimizi geliştirdikten sonra buralara fabrika kurabiliriz. Buralardaki işçilerin de iş gücünden faydalanabiliriz. Yine ortak bir ordu gücümüz, asker gücümüz olabilir. Biz bu birliğin eğer başına geçersek, ki büyük ihtimalle başına geçmiş oluruz, o zaman topraklarımız genişlemiş olur.
Ve bunun da artılarından faydalanabiliriz. Yine kendi ülkemizde ürettiğimiz ürünleri bu ülkelere satarak ekonomik gücümüzü arttırmış oluruz. Yani bu ülkelerle ekonomik anlaşmalar da yapmış olacağız. Sadece Türk Cumhuriyetleriyle değil, bütün komşularımızla iyi geçinmenin mümkün mertebe yolunu bulmaya çalışacağız. Kim olursa olsun bütün komşularımızla dost olmasak bile, arkadaş olmasak bile en azından birbirimizin kuyusunu kazmayan ya da savaş halinde olmayan bir noktaya getirmemiz lazım. O yüzden bütün komşularımız gezilecek. Dünyanın öbür ucundaki ülkelerle olan ilişkilerimiz de önemli ama komşularımızla olan ilişkilerimiz en önemli nokta. Gerekirse onlarla ekonomik anlaşmalar yapılacak uzaktaki ülkeler yerine. Yani oy sıkıntısı çekildiği zaman komşularla savaşa girip bakın savaş halindeyiz deyip buradan oy toplamaya çalışma mantalitesi son bulacak. Ve bonus olarak da bu başkanlarla tercümansız rahatça konuşabilen birisinin ülke yönetmesi dış politikamız açısından çok çok daha verimli olacaktır diyorum. Bu konuyla ilgili başka önerileriniz varsa yorum kısmında yazabilirsiniz.